Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sorular soracağım. Bildiğiniz gibi ben size demiştim ya, bir tane videom vardı. Şarkı yapmıştım. Hem de e, abone ile ilgili, like ile ilgili şeyler sordum size. Evet, şimdi size güzel güzel sorular soracağım. Tamam. Şimdi sorular sormaya başlıyorum. Arkadaşlar, güzel bir eviniz mi olmasını isterdiniz? Yoksa güzel bir eviniz olmasını mı isterdiniz? Sokakta kalmak mı? Sokakta kalsaydınız size çok şey verecekti. Kendi evinizde kalsaydınız iyi bir evde, böyle iki katlı, üç katlı villada yani. Size hiçbir önem vermeyecekler. Sen, siz kendiniz kalacaksınız. Yani sorun burada. Hangisini seçersiniz? Sokak mı, güzel bir ev mi? Ama hiçbir kişi sizi sevmeyecek yani. Hiçbir şey alamayacaksınız. Yemek falan da alamayacaksınız. Çünkü marketçiler, hiç kimse sizi sevmeyecek. Tamam, birinci sorum. Eğer sokakta kalmaksa ben abone ol. Sokakta kalmamak, villada yaşamak istiyorsanız da bu videoyu geçin. Geçin gidin. Geçin ne? Daha sorularım var. Tamam mı? Geçmeyeceksiniz. Arkadaşlar bu arada sizden birkaç tane sorum var. Bana bir şey yani anlatabilirsiniz. Arkadaşlar hani bazı açılışlar, bir dakika arkadaşlar. Bu arada konuyu birazcık bölüyorum. Hani arkadaşlar bazı, yok bu olmaz olmaz. Hadi. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar hani videoların aç açılışında şey oluyor ya. Ne şeydi ya. Ya bunu her zaman kesiyorum, yeter kesmekten kağıt kesin, boş verin siz. Neyse. Arkadaşlar hani bir açılış oluyor ya videolarda, böyle şarkılar, müzikler falan çalıyor, ondan sonra merhaba arkadaşlar diye olaya giriyorsunuz. O nasıl oluyor? Yani videonun girişinde koyuyorlar ya şöyle bir açılış. Onu yapmayı bilmiyorum. Ben de birilerine soracağım. Sizin demenize gerek yok aslında. Ben birilerine soracağım. Yani ailelerimden birine. Çünkü onlar biliyordur nasıl yapacağını. Neyse. Şey sorularımıza dönelim. Temiz bir ev olması mı yoksa pis bir ev olması mı? Tabii temiz olmasını istersiniz. Pisse beğenmeyin, temizse beğenin. Ondan sonra Ee, siz hangi meyveyi daha çok seviyorsunuz? Kiraz mı, çilek mi? İkisi de birbirinden güzel. Kiraz mı, çilek mi, kiraz mı, çilek mi? Tabii ki de ben ikisini de seviyorum. Boş verin. Siz birini seçeceksiniz. Eğer kirazsa beğenin, çilekse abone olun. Çok kısa kısa videolar yapıyorum. Bunun farkındayım. on dakikayı geçersem hani e, elli dokuza gelince dört oluyor ya o, o, o kısım. Neyse boş verin siz. E, o oluyor ya. Ondan sonra o dördüncü dakikaya geçiyor. O elli dokuz, o dokuzda oluyor. Ondan sonra elli dokuz dokuzda oluyor. E, ondan sonra do, elli dokuz dokuzdan başlıyor. E, bir, iki, üç diye elli dokuza kadar geliyor. O on oluyor. Şu, şu kısım. Yani o siz görmüyorsunuz ama o kısım işte o oluyor. Ondan sonra da video ondan sonrasını pek böyle açmıyor. Siyah bir ekran geliyor yani. Şu anda dört dakika falan oldu. Arkadaşlar bu arada ben size bir tane hikayemi anlatacağım. Bütün videolarımı bölüyorum biliyor musunuz? Böyle geçiyor video. Neyse boş verin. Ben böyle videolarımı sevmeyi seviyorum. Arkadaşlar bir tane teyze vardı. Cadı teyze Granny. Adı Granny. Granny. Bizim oralarda Granny teyze var. Onun dutundan birazcık almak istiyordum. Tutundan. Ondan sonra o Granny teyze ne yapmış biliyor musun? Kendisi benimle baş edemeyecekmiş. Eylül, Eylül de gelmişti tabii eve. O zaman günlerde neydi? Fazla hatırlamıyorum. Bizim çıkma günümüzdü. De neyse Eylül evime gelmişti. Ondan sonracığım o teyze ne yapmış biliyor musunuz? dört beş tane bizden büyük böyle on dört yaşlarında falan kişiler getirmiş. Ondan sonra bizi onları dövdürecek kafalarımıza taş falan fırlattılar. Ebe bir yandan baston da vuruyor, öbürleri kafamıza taş fırlatıyor. Neye uğradığımızı şaşırdık. Biz iki kişiydik. Onlar on dört mü, yirmi mi, otuz mu çok kişilerdi. Hatırlamıyorum fazla. Arkadaşlar bu korona geçsin ben karateye yazılıyorum. Neyse böyle konuşmayı kesin boş ver konuşmayı. Karateye yazılıyorum. Ee, ondan sonra da o çocukla ne yapacağım biliyor musun? Bir tekmeye basacaksın. Bir yandan şu şey koyacaksın. Ondan sonra da bir uçan tekme yine de. Hop. Ondan sonra başka ne kaldı? Başka ne kaldı? Başının ne kaldıysa kaldı. Hepsini yapacağım valla. Karateyle onları öldüreceğim. Öldürmek değil, azıcık bayıltacağım yani. Bayıltma var.
Ondan sonra olaya nasıl gireceğim biliyor musunuz? Şu şekilde. Selamun aleyküm. Bu şekilde gireceğim olaya. Başka şekillerle girmemi istiyorsanız, yani başka şekillerle girmemi istiyorsanız hiçbir şey yapmayın işte. Ben kendim bence selamun aleyküm. Bir şarkı da vardı ya o. Adını getiremedim. Selamun aleyküm yazın. Şey, selamun aleyküm şarkısı yazın çıkacak. Büyük ihtimal. Ben yazdım çıkmıştı. Selamun aleyküm. Ondan sonra da karatenin adına kendimi müzik kursuna yazdıracağım. Ondan sonra ee, arkadaşlar ben mesleğimi asker olarak yapmak istiyorum. Askere gideceğim. Vatan uğruna savaşacağım. Orada yeni arkadaşlar edinmişim. Asker arkadaşlar. Neden bahsediyorum ben ya? Yani şu soru konusundan ta mesleğime kadar geçebiliyorum. Bak. Soru konusu şurada. Şuralarda. Meslek konusu ta şuralarda. Ben soru konusundan sorularda mesleğe kadar gelebiliyorum. Kendi mesleğime. Anlatıyorum yani. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar bu videoyu da çok saçma bir şekilde bitirdim ha. Çok saçma bir şekilde bitiriyorum bütün videolarımı. Aynen. Bu kez bayağı bir saçma şekilde bitireceğim. Bak görün. Neredeydi o? Ha tamam tamam. Burasıydı değil mi? Aynen şurasıydı. Şurası mıydı? Aynen şurası. Ha. Çok farklı bir şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün bana abone olmadığınız için, like atmadığınız için sizi terlikle döveceğim. Nerede benim terliğim? Aha bu terliği görüyor musun bu terliği? Bu terliği başına çalacağım. Gördün mü? Şu şekilde. Gördünüz mü? Sizin başınızı yardım. Eğer bir tane daha abone olmayıp like atmazsanız bu terliği size bin defa basacağım. Vallahi kafanızı yararım. Karpuz gibi sizi keserim. O çocukları dövdüğüm gibi. Karateye giderim, sizin evinizi bulurum, gelirim. Şaka şaka. Ama e, kafanızı terlikle patlatmak ayrıntı yani. Onu yapacağım. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs>